Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ahmet Mirza yok. Ahmet Mirza yok.
Gel. Geldim, ne oldu? <laughs> Oğlum uyumuşum ya. Hadi ilerleme. elli dokuz çok iyi. Kaplumbağa köyünde ben öyle ilerlemişim ki. Of of, internetim kapalı. Şöyle hop de. Bilirim. Altınları al. Ha, orada altın gösteriyor. dört, beş, altı. Oğlum burada çıkma yöntemi o kadar, onu yapmamıza gerek yok. Bakın. iki dakikada yaptım. B A. Ha, B A yapmadım. A B. B A. O iyi atlama ama sadece birazcık iyiydi. Arkadaşlar ben de oyunu bitirmek istiyorum. Son dört kişi kaldı zaten, Ramazan'la oynadığımızda görmüştünüz. Ay bak işte. Bak oraya gitmiş, şimdi B A yaptım işte. Hemen yaptım. Şimdi şuraya da gitmek için B A. B A. Kaç. Kaç. B A B yap. Tamamdır, şimdi kaçtık. Kaplumbağa golemi. İşte koyu içerisinde bakalım. Dur. Bir şuraya bir golem mağarası. Golem bana hiçbir şey yapamazdı oğlum, işte zor bu. Üç geri vurmamız lazım. Dur arkadaşlar. Hadi kaç dakika olmuş? Bir dakika. Tam kurtarıp. Aa, benim eski şeyim abi. Abi dön öyle. Dönüyor. Vur. Hayır. İki can. Abi vurmak istemiyorum. Hayır. Bir canım var. Hayır. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar durun ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi o vurma pek sayılmadı. Hayır, gelme üstüme. Heh, anahtar şurada abi. Reklam çıkacak, o yüzden ben hemen şimdi onu kurtardıktan kesin çıkacak. Heh, çıkmadı. Ya. Tamamdır. Abi şimdi nereye gideyim? Bir dakikada bir kişi. Tamamdır, onu yaptıysam. Ya. Tamamdır. Şuraya git. Abi orada işimiz yok. Vur şunu. Tamamdır. Bir al. Ne yaptım? Abi de şurada bir şey var biliyorum. Hı.
Şöyle. Oğlum. Heh, bura. Bunu da kurtarmak için. Bak abi şurada var. Aa dur. Neredeyse yırttım ya. Abi atla şuraya. Tamam. Şimdi reklam çıkacak biliyorum. Oha çıkmadı, şansa bak. Dur internetimi kapatayım ki çıkmasın. Şansa bak abi. Tamamdır. Oğlum şimdi nasıl çıkacağım? Abi nasıl çıkacağım? Hayır tamam. Çok şükür yol varmış ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. beş dakika olmak üzere. Hayır olmamış. Çok. Heh. Hadi. Hadi. Aç şunu, tamam. Bir kere açayım dedim abi. Oğlum daha neyle uğraşabilirim ki? Daha neyi kurtarayım bakayım şuraları. Tamam. Şuraya çıkayım. Altın da iyi. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Abi ona bir şey yok. Tamamdır. İşte onu nasıl kurtaracağım? Bir kez yapmayı deneriz. Dur şunları indireyim. Al sana. Ba- Başka tamam sanki zaten seneye yaparız. İşte abi. Şöyle. Orası açık. Tamam. Şunu aç. Sadece bir kezlik. Tamam. Tamam. Şimdi şunu aç. Şunu kapat. Aa son anda gitti. Olmuyor mu? Dur mavi yapayım, ne oldu? Uçup gidiyor, evet. Tam olmadı. Bir şey olmaz. Abi şimdi nereye gideyim? B A. B A. B A. B A. Heh. Öğrendim bunu var. Oğlum düşme. B A. B A. B A. Oy son anda gittim. altı dakikamız olmuş. dört dakika sonra bırakırım. Şu an kaç değil. Tamam arkadaşlar bir bakarım. Videonun ondan sonra yorumlara yazarım. Yok şu kişi yok. Uy harika alış.
Tamamdır, kaplumbağa golemini indirdik. Sıra o şeyde. Gelin sizi de indireyim. Gelin gelin, korkmayın gelin. Ya oğlum sizi arılar yaptı değil mi? Arılar da kendilerini. Lan. Zaten oyunun son bölümünde öyle üzücü şeyler oluyor ki. Abi tamam gel sen gel. Al sana böyle yaparım işte. Gel sen de. Gel ben proyum lan. Gel. Gel korkma. Heh. Abi dur şöyle yapabilir miyim? Bak ha olmuyor öyle. Bak bu o. Ha, olmuyor. Dur abi ben biliyorum şunun yolunu. Şöyle. Hadi be. Sıyırdı orayı be. Ah be. Çık oraya. Tamam. Atla. Oh. Yes. Abi reklam çıkacak. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklamı geçirdim çünkü çok beklenir. Mesela şunu da kurtaralım. Hadi çık. Çık hadi. Bak abi onun şeyliği çıkarsın aferin. Abi bu bebek oyuncağı. Al aferin bana. Oha reklam çıkmadı. Abi orada ne var işte. Tamamdır. Çok iyi gidiyorum. Şöyle. He daha gidilmiyor. Tamam beni düşür oraya. Götür beni oraya. Götür beni oraya. Götür beni oraya. Götür beni oraya. Teşekkür ederim su. Tamam daha burada işimiz bence. Ya şurada ne var? Şöyle. elli beş param var. Tamam bu bir şey değil. Heh, şurada atlama şeyi var işte. Bir o. Atladım. Herhalde şu orada da paralı para istiyor herhalde kurtarmak için. Ha, daha dur ne diyor? Kafesi açabilmek için bu seviyede yüz elli akçeden en az yüz yirmi beşini toplamalısınız. Tamam. yüz yirmi beş toplarız da şu an toplamayacağım. Çünkü bir işimiz var. Şöyle bakayım kurtarılacak. Şuraya gidiyor mu? Ha. Hmm. Gidilseydi orada gezerdim. Heh, şurada kurtarılacak kişi. Oraya nasıl gideyim? Tamam biliyorum. Şuradan çıkarım. Şuradan çıkarım, çıkarım, çıkarım. Heh, şurada parkur parkuru geçip çıkarım. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Şunları. Bu dört. Bu beş. Bu altı.
Bu yedi. yediye kadar olmuş. Abi çık şuraya. Oh be. Çıkarsın şuraya. Aferin. Babasın. Baba proyum yani. Kendime diyor. Oh be. Sıyırdım oraya abi. Şansa bak. Dur şöyle geçebiliyorum. Ah be, olmadı. Tam son büyük yerdeyim. Şuraya şöyle. Ah. Şöyle. Ah. Şunu da geç. Ah. Tamam. Abi şimdi oraya atlamak için bir tane almam lazım. Gelsin. Gel düşme. Aferin. Şimdi şuraya atlayıp o kahverengi yere. Oradan sarı yere gideceğim. Düşme. Düşme. Yes be. Abi on dakika olmuş ama ben bunu kurtarmak için bunu yapıyorum ve son dakikamızda kurtarıyoruz. Abi dün kaybettik ya. Ve videonun sonuna gelelim. Bye bye.